Şöyle sizin adınızı versek biraz daha uygun olur herhalde.
Şu an ismi de çıkacak mı? Zeki biraz.
Ne yapacaksın, reklamda mı kullanacaksın?
elli lira alacak. Her şey benim işte.
Tabii ki çok etkiledi ama bu sene şükür işlerimiz açıldı. Şu an çok yoğun devam ediyoruz. Ama geçen yıl tabii ki iki yıl çok etkiledi. Ama şimdi iyi, güzel gidiyor. Genellikle yöresellere çok yönel rağbet var. Bir yirmiye yakın, yirmi beşe yakın sipariş alıyoruz biz. Hakkari, Başkale, Yüksekova, Van'da alıyoruz. Her yörenin siparişini alıyoruz biz. Yani kırk T L'lik de var, iki bin iki T L'ye de var.
Bu neye göre değişiyor?
Kumaşa göre değişiyor. Yani iki bin T L'ye de var, iki buçuğa da var, kırk T L'ye de var. Yani yükseliyor fiyatlar. <laughs> Değişik değişik oluyor. Bir saatte de bitirdiğimiz oluyor. Bir günümüzü de alan kıyafet oluyor. Kumaşa göre değişiyor. Yani ben gerçi çok eleman yetiştirdim. Benim sayemde iş yeri açan çok oldu. Çoğu kişiyi yetiştirdim. Ama artık yorulmuşum. Şu an üç kişiyle biz devam ediyoruz. Dört kişi çalışıyoruz. Ee, güzel gidiyor aslında. Ee, bana yani bana da mutluluk veriyor öyle. Benim sayemde çoğu kişi iş yeri açtı. Çoğu kişi ekmek yemeleri benim de hoşuma gidiyor. Ee, şu an artık yoruldum. Genellikle ben yapıyorum. Tasarımı, çizimi, kesimi hep ben yapıyorum. Arkadaşlar yardım ediyor sağ olsun, onlar da dikiyor. Ee, yani yeni nesile aktarmak, yeni nesil öğrensin.
Yetiştirmek, kadınlara destek çıkması çok güzel bir şey. Kadınlar ayakta durmalı. Tabii güzel bir şey. Cesaretli olmalarını, ayakta durmalar. Yani çok güzel bir şey. Ayakta dursunlar kadınlar.
KOSGEB de zaten.
Bu şekilde olacak. Bakın. Böyle olacak. Bu e, gırtleğin önü bu böyle. Bu da böyle.